Evet arkadaşlar, Yıldız'ın Tatlı Tuzlu Tarifleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kalbura bastı tatlısı yapacağım. Hemen gördüğünüz gibi tenceremin içinde 2,5 su bardağı şekerimi tencereme aldım. 3 su bardağı da şekerimin üstüne suyumu ilave ettim. Şöyle biraz karıştırmak istiyorum şekerimin erimesi için. Ondan sonra da altını açıp şerbetimizi kaynamaya bırakacağım. Çünkü soğuması lazım. Tatlımız sıcak, şerbetimizin soğuk olması lazım. O yüzden ilk önce şerbetimizi yapmaya başlayalım. Evet, şöyle altını açmak istiyorum hemen. Evet, şekerimiz bayağı eridi. Şimdi kendi haline bırakalım. Kaynasın şerbetimiz. Biz de o arada tatlımızın hamurunu yoğurmaya başlayalım. Evet, burada gördüğünüz gibi 150 gram margarinimiz var. Hemen onu alalım kabımızın içine. Sabahtan böyle çıkarmıştım biraz yumuşaması için. 2 yemek kaşığı yoğurdum var. Hemen onu da böyle ilave edeyim. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir tane böyle yumurtamız var. Hemen onu da ilave edelim. Burada böyle bir tatlı kaşığı elma sirkem var. Hemen onu da ilave ediyorum. Çünkü annem demişti biraz sirke katarsan daha güzel olur kıyır kıyır diye. Burada böyle bir çay bardağı irmiğimiz var. Hemen onu da ilave ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi unumu eklemeden şöyle bütün malzemelerimi karıştırdım. Hem margarinimiz de daha güzel erisin elimizin sıcağıyla. Evet, şimdi bir paket kabartma tozumu da ilave ediyorum. Burada 3,5 su bardağı unumuz var. Ama kontrollü dökelim arkadaşlar. Çünkü unun kalitesine göre değişiyor. Hamurumuz böyle kulak memesi kıvamında bir hamur olacak. Evet, biraz daha unumu katıyorum ya da hepsini kattım.
Evet, hamurumuz oldu arkadaşlar. Lazım kulak memesi yumuşaklığında. Evet arkadaşlar, hemen kalbura bastığımızın şeklini vermeye başlayalım. Biraz hamurumuzdan bölelim bir parça ceviz büyüklüğünde. Hemen şöyle elimde biraz açıyorum. Sonra hemen böyle katıyorum ve elime alıyorum arkadaşlar. Çünkü ben onun üstünde yapamıyorum. Siz de yapamazsanız böyle şeklini verip elinize alıp yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle şeklini vereceğiz kalbura bastılarımızın. Hemen şöyle tepsimize dizelim. Hepsini bu şekil yapacağım arkadaşlar. Tepsime dizeceğim. Sonra fırınımıza katacağız. Arkadaşlar direkt kalburumuzun üstüne katınca hamuru zor çıkıyor. O yüzden hemen size de göstermek istedim. Böyle tezgahımın üstünde açıyorum hamurumu. Böyle sonra kalburumuzun üstüne şekil vermek için katıyorum. Yoksa diğer türlü çıkmadı, zor oldu. Size de göstermek istedim. Hemen cevizimi de kattım içine, şöyle toparlıyorum. Yoksa direkt hamuru bunun üstünde yapınca olmadı, zor oldu biraz. Siz de yapamazsanız eğer tezgahınızın üstünde benim gibi açıp ondan sonra kalburunuzun üstüne katıp toparlayın. Evet arkadaşlar, kalbura bastım, bitti. Tamamını yaptım. Hemen böyle tepsimi değiştirmek istiyorum. Çünkü küçük geldi tepsim. Sizin de böyle yuvarlak bir tepsiniz varsa siz de yuvarlak tepsinizde yapabilirsiniz. Borcamım küçük geldi. Hemen böyle gördüğünüz gibi bir tepsi kalbura bastı elde ettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 190 derece fırınımızda alt üst ısıtılmış 40 dakika pişiriyoruz tatlımızı. Ondan sonra soğuk şerbetimizi sıcak tatlımıza ilave edeceğiz.
Evet arkadaşlar, tatlımız pişti gördüğünüz gibi. Altı da üstü de kızarana kadar. Şerbetimizi de zaten başta yapmıştık arkadaşlar. Sadece şerbetimizin şeyini gösteremedim arkadaşlar. Bir iki damla limon kaynadıktan sonra bir iki damla limon kattığımı gösteremedim. Bilginize, şerbetimiz kaynadıktan sonra bir iki damla limon ekledim ve 15 dakika kaynattım şerbetimizi. Hemen böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, tatlımın sıcağıyla böyle şerbetimin içine batırıyorum tatlılarımı. Çünkü böyle yapınca daha güzel şerbetini çekiyor. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Hemen böyle borcamıma diziyorum. Gerçekten de çok güzel bir tatlı oldu arkadaşlar. Kıyır kıyır. Şu an elime aldığımda hissediyorum. Evet, gördüğünüz gibi hepsini şerbetime batırdım arkadaşlar. Tepsime de dizdim. Hemen kalan şerbetimi de böyle tatlımın üstüne döküyorum. Gerçekten de yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Zaten beğenmediğim hiçbir tarifimi sizlerle paylaşmıyorum. Gerçekten de çok güzel bir tatlı oldu. Evet arkadaşlar, tatlımızın işlemi bu kadar. Hemen böyle kenara alalım. Şerbetini çeke dursun tatlımız. Biraz çektikten sonra tatlılarımızı arkadaşlar böyle ters döndürün. Üst tarafı da şerbetini çeksin. Eşit bir şekilde oluyor o zaman. Şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bildirimlerinizi açıp abone olmayı unutmayın. Bana destek verirseniz böylelikle çok memnun olurum arkadaşlar. İyi günler dilerim.